Yusuf, kalksana.
Buyur.
Bak Yusuf, ben bir şey söyledim mi? Sözümün dinlenmesini isterim. Eğer ki mevzu uzarsa ben de uzatırım. Ama sen akıllı bir çocuksun. Aferin. Feride'ye yaklaşma dedim, yaklaşmadın. Farz-ı mahal. Mektep çıkışına kadar gidip Feride'yi almadın. Randevulaşmadın. Ben de bir abin, bir büyüğün olarak seni takdir ettim. Yusuf.
Bak abi. Abimsin. Eyvallah büyüğümsün. Ama ben sana o zaman da dedim. Bu Feride başka bir Feride diye. Onu da kalbime gömdüm. Zaten benim için bir hayaldi. Neyse. Ben ne senin ne de çalı çırpısı için tehlike değilim. Sen tehlikeyi yanlış yerde arıyorsun. Evet. Feride'yi mektepten aldım. Ama Müjgan'la buluşturmak için aldım. Ama bil bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Feride işe başlamış.
Ne işi?
Özel ders mi veriyormuş ne?
Yoktur öyle bir şey. Benden habersiz öyle bir şey yapmaz. Bir yanlış anlaşılma vardır. Kim söyledi?
Vallahi kendi söyledi. Gideceği yere de bizzat ben bıraktım. Para sıkıntısı var zannımca.
Mektep parasını öyle ödedi demek.
Hemşire buluştunuz mu?
Asaf Bey çok hoş değil mi?
Ne oldu Asaf Bey?
Heh, geldi geldi. Ay. Hemşireler hemşiresi.
Nasıldı ders?
Gizemli, Bay Murat'la tanışabilme şerefine nail olabildin mi?
Küstah. Kaba herifin teki.
Hey, vukuat var hemşireler.
Ben baştan uyarmıştım ama. Ne oldu?
Bir şey yok. Söylenmesi gerekeni söyledim ve geldim. Bu kadar. Neyse. Kamran mektepte mi?
Gitti ama çok sinirliydi.
Sana mı sinirliydi?
Aranız bozuk bu aralar değil mi?
Değil Muzocuğum.
Ama bir derdiniz, bir sıkıntınız var.
Yo, yok.
Yapma hemşire. Sanki ben bilmiyorum seni. Anlat lütfen, ne oluyor Kamran Bey'le aranızda?
Aa yeter. Aa, yok diyorsam yok. İlla olmak zorunda mı? Ben içeri giriyorum.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Ben nişanlımı almaya gelmiştim.
Kim sizin nişanlınız?
Feride. Feride size mi ders veriyor?
Feride Hanım çıkalı çok oldu.
İsabet olmuş. Bir daha bu eve girebileceğini zannetmiyorum.
Anlayamadım.
Şöyle izah edeyim. Feride bundan sonra derslere gelmeyecek. İşi bırakıyor.
Buna siz mi karar veriyorsunuz?
Evet, ben karar veriyorum.
Maalesef bir süreliğine katlanacaksınız. Feride Hanım'ın 3 aylık ücreti peşin ödendi.
Öyle mi? O halde. Bu bütün sorunları çözecektir. Buyurun.
Sizin paranızı kabul edemem.
Sen etme kardeşim. Babana verirsin. Öğretmenimin nişanlısı çalışmasına izin vermiyor dersin. Sana da doğru düzgün bir mürebbiye tutar. Hem medresesi var, harbiyesi var, tıbbiyesi var. Sen de doğru düzgün bir mektebe gidersin.
Ben tahsilimi tamamlayalı epey oldu. Feride Hanım bana değil, kızıma ders veriyor. Ve dediğim gibi devam edip etmeyeceğine siz karar veremezsiniz.
Ben karar veririm. Ben onun nişanlısıyım.
Ben sizi tanımıyorum. Feride Hanım eğer ayrılmak istiyorsa bana bunu kendisinin söylemesi lazım. İyi günler.
Yakında onu da söyler. Terbiyesiz.
Kamran, ne yapıyorsun? Bırak dedim. Kamran bırak kolumu.
Feride.
Bırak. Kamran bırak dedim. Bırak kolumu. Rezil ediyorsun beni.
Konuşacağız.
Bırak dedim sana. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Kamran, beni kolumdan sürükleyerek buraya nasıl getirirsin? Çıldırdın mı sen?
İşe başlamışsın.
Evet, başladım.
Bırakacaksın orayı, gitmeyeceksin.
Hayır, bırakmayacağım.
Kızlar, herkes etüt odasına. Allez vite!
Mais c'est quoi ça? Oh là là.
Ben bırakacaksın diyorsam bırakacaksın Feride Hanım. Müsaade etmiyorum. O eve girip çıkamazsın.
Hangi sıfatla? Ne hakla müsaade etmiyorsun? Kamran, sana fikrimi soran mı var?
Hele bir bırakma. Sen hele bir bırakma, o zaman görürsün. Yoksa Feride...
Yoksa ne? Yoksa ne Kamran? Beni terk mi edersin? Ama artık çok geç. Çünkü biz zaten ayrıyız. Bana karışamazsın. Ben işime devam edeceğim Kamran. Sen de buna saygı duyacaksın.
Paraya mı ihtiyacın var senin? Ben sana bakarım. Bugüne kadar bakmadın mı?
Bunca zaman sen bakmadın Kamran. Böyle bir sorumluluğun da yoktu zaten. Böyle bir ihtiyacımız da yoktu. Ben babamın bana bıraktıklarıyla geldim bugünüme.
Sen de onların hepsini benim için harcadın, öyle değil mi Feride? Ben senin her şeyini elinden aldım.
Ben bundan bahsetmiyorum.
Merak etme. Ben hepsini sana ödeyeceğim. Konağı geri alacağım Feride. Babandan kalan parayı da sana geri ödeyeceğim. Hiç merak etme.
Saçma sapan alınganlık gösteriyorsun. Benim kimseden bir şey istediğim yok. Hiçbir şeyde gözüm yok zaten. Bir lokma, bir hırka yeter bana. Ama senin başka sorumlulukların var. Kamran, senin bir çocuğun olacak. Senin bir yeğenin olacak. Sırtındaki yük yeter sana.
Sen beni düşündüğün için mi çalışıyorsun Feride?
Hayır. Kendime saygımdan, kendime inancımdan çalışacağım. Yapabileceğimi görebilmek için çalışacağım. Kamran, ben babama layık olabilmek için çalışacağım. Benim tek isteğim kendi ayaklarım üzerinde durabilmek. Bunun nesi kötü? Ben emeğimle, alnımın teriyle 3 kuruşumu kazanmanın derdindeyim. Bunun nesine itiraz ediyorsun? Bilakis benimle gurur duyman lazım.
Adamın evine girip çıkıyorsun. Bununla mı gurur duyacağım ben? He?
Karşındaki Feride, Çalıkuşu Feride. Ne düşündüğüne dikkat et. Ben o adamın evine girip çıkıyorsam, çocuğuna ders vermek için girip çıkıyorum.
Ders vermeyeceksin o halde. Ben de onu söylüyorum.
Ben de seni dinlemiyorum.
Heh Feride, bir oyuncak bebeklerin eksikti.
Feride bebeklerle oynayan bir kız olmadı ki hiç.
Evet, hiç hem de. Kendime yapmıyorum ki. Gülce için yapıyorum. Derse ilgisini çekebilmek için. Yoksa uyuyor.
Sen çok sevdin bu ders verme işini.
Evet. Ama yeni alışıyorum. Bir de Gülce'ye ders vermek çok güzel, çok keyifli.
Sebebi yalnızca Gülce mi?
Bu ima ettiğin şey hiç hoşuma gitmedi Vales.
Ay ne oluyor sana ya? Şaka da yapamayacağız artık.
Feride, biraz gelir misin?
Derhal geliyorum masör.
Bir daha ağzımı açıp bir şey söylersem ne olayım?
Kamran Bey'le sorunları varmış.
Büyük kavga ettiler bugün.
Koridorda resmen sürüklüyordu Feride'yi.
O da gidip Sir Alex ile dertleşiyor yani, öyle mi?
Sen parmağından yüzüğü çıkarttığından beri Kamran Bey'in hal ve gidişi hiç hoş değil. Özel yaşamında evde ne yaptığı beni hiç alakadar etmiyor. Ama mektepte kendisine dikkat etmesi gerekiyor. Ben Kamran Bey'le konuşacağım. Ama sen de bir uyarsan iyi olur. Tamam.
Söyleyeceğim masör. Sizden çok özür dilerim. Ama bundan sonra daha mesafeli olacağımıza söz veriyorum.
Tamam. Öyle olun. Hadi.
İyi geceler masör.
İyi geceler.
Feride? Ne oldu, ne diyor Sir Alex'i?
Hususi.
Ay ne iyi oldu da kaçırdınız beni. Daralıyorum mektepte rahibe, mürebbiye.
Adama maşeret öğrenirsin, fena mı? Sonra gelir bize öğretirsin.
Siz öğrenmişsiniz zaten. Kılığınız, kıyafetiniz değişmiş. Ama yakışmış. Eli yüzü düzgün çocuklarmışsınız meğer. Ay ben sizi çok özlüyorum çocuklar. Seni bile özlüyorum Maruf.
Neyse hadi. Eyvah. Yandık.
Biz hiç ayrılmıyoruz da birbirimizden <laughs> alışık değiliz. Demhaneye de çıkamıyorum ben. Okuldan birilerinin kulağına gider diye.
Anlaşılan bu gece tek dertli olan ben değilim. İyi hadi. Gelin içeri gelin. Havalandırırız buraları bir. Babam hiçbir şey anlamaz.
Hadi bakalım. Bu defa da masanın kenarına çarpılan tüm ayak serçe parmaklarını açıyoruz.
Harbi ha.
Ben de Feride'min kaşının ortasına, kirpiğinin gölgesine, bir de sağ avucunun şurasında küçük bir ben var. Ona içiyorum.
Vay. Yarasın. Sen kendini boşuna üzüyorsun.
Doğru söylüyorsun. İnsan sevgilisinden ayrılınca üzülür mü? Niye üzülüyor ki? Bunlar her gün yaşadığımız şeyler, haklısın.
Siz ayrılmadınız ki.
Gerçek hayattan kopmadan içiyoruz.
Feride mektepteki herkesten saklıyor ayrıldığınızı. Sence bu ne demek?
Ne demek?
Kendini hala sana ait hissediyor demek. Ayrıldığınızı ilan etmiyor çünkü tekrar sana dönmek istiyor.
Yok canım sen de.
İster inan, ister inanma. Ama öyle. Hem kadınları benden daha mı iyi bileceksin? Ona biraz zaman ver Kamran. Gör bak, kavuşacaksınız tekrar. Ben eminim.
Hayrola? Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
Hususi.
Sen küstün mü bana?
Küssem de fark etmez ki. Ne de olsa umurumda değil artık. Arkadaşın olarak görmüyorsun bizi.
Artık yaşına uygun bir arkadaş buldun nasıl olsa.
Sir Alex'i.
Burada sessizce ağladığın gecelerde o yoktu yanında. Ben vardım. Bir derdim olduğunda gelip senin omuzunda ağladım ben. Fakat sen şimdi ne yapıyorsun? Lüzumsuz, gereksiz bir yığın gevezelik edip derdini asla bizimle paylaşmıyorsun. Kendini açmıyorsun. Madem bizi arkadaşın olarak görmüyorsun, biz de öyle yapalım o zaman.
Evet.
Siz benim arkadaşım değilsiniz. Siz her biriniz benim kardeşim gibisiniz.
Arkadaşlıktan sınıfta kaldın, bari dersten kalma. Açık. Çekirdek aile nedir? Kardeş nedir? Arkadaş nedir? Hayat bilgisi, ünite 1.
Ha, öyle sermestim ki idrak etmezem dünya nedir? Öyle sermestim ki idrak etmesem dünya nedir? Ben kimem, saki olan kimdir? Mey sehpa nedir? Aman aman aman. Gerçi canandan dili şeyda için kam isterem. Gerçi canandan dili şeyda için kam... Ah, hikmeti dünya ve mafiha bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Ahu feryadın fuzuli incidiptir alemi. Ahu feryadın fuzuli incidiptir alemi. Ger belayı aşk ile hoşnut isen kavga nedir? Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman Aman.
Beni çağırtmışsınız masör.
Bon. Murat Bey artık kızına ders vermeni istemiyormuş.
Kovulmuş muyum yani? Sebep? Bilmeden bir kusurum, bir hatam mı olmuş?
Maalesef bu kadarını söyleyebilirim. Ayrıca verdiği ücreti de geri talep etmeyecekmiş.
Kendisi evde mi şu an? İyi. Gidelim o halde. Neyse derdi yüzüme söylesin.
Sabah şeriflerin hayır olsun reis.
Hayır olsun iki gözüm. Gel otur. Gece hayli geç geldin.
Düşünüyordum. Uzun uzun düşündüm. Ben Feride'nin hayallerini elinden almışım baba. Gelecek hayallerini. Babasından kalan 3-5 kuruşluk güvencesini, bu konağı. Bir karar verdim. Ben ona borcumu ödeyeceğim.
İyi de nasıl?
Evvela bu konağı alacağım. Parasızlık çekmesini istemiyorum. Kendini güvende hissetsin. Buraya ait hissetsin istiyorum.
Güzel istiyorsun da çok para lazım evlat.
Evet. Zarif Thomas'tan alacağım.
Zarif Thomas mı? Sen Zarif Thomas'ı ne sanıyorsun evlat? Zalimin tekidir o.
Zalim olursa zalim olsun. Ben borcunu ödedikten sonra ne olacak?
Sen bu tefecilik işlerini bilmiyorsun iki gözüm. Vadenin zamanını geçirdin mi gözünün yaşına bakmazlar adamın.
Geçmeyecek baba. Mesleğim var. Maaşım yerinde. Avucuna tıkır tıkır parayı saydıktan sonra ne olacak?
Kamran, o adamdan para alınacak olsaydı ben ta o zaman alırdım. Bu konağı da sattırmazdım evlat.
Keşke alsaydın baba. Keşke alsaydın da. Feride bugün çalışmak istemeseydi.
Bir kahvenin gerçekten de 40 yıl hatırı varmış.
Anlayamadım.
Baksanıza. Sizinle dün bir kahve içmedim diye bugün işten kovuldum.
Mesele kahve değil, dün nişanlınız geldi.
Nasıl pardon? Buraya mı geldi?
Evet. Burada çalışmanızı istemiyor.
Siz de beni bu yüzden işten kovdunuz yani. Erkek dayanışması yani, öyle mi?
Hayır Feride Hanım. Ben evimde böyle saygısızlıklara göz yummam. Huzursuz olurum. Kızım korkar. Sizin çılgın nişanlınız ikide bir kapıma dayanacaksa olmaz bu iş. Ki halinden tavrından belli pes etmeyecek. Siz en iyisi kendinize nişanlınızın onay vereceği başka bir iş bulun.
Bana bir kahve söyleyin. Bol şekerli olsun. Nişanlım adına sizden özür dilerim. Fakat Kamran size karşı böyle bir saygısızlık yapacağını da zannetmiyorum. Siz söylediniz. Beni almaya gelmiş. Bunda da kötü bir şey yok. Fakat eğer bundan bile rahatsızlık duyduysanız bir daha tekrarlanmayacağını temin ederim.
Size itimat etmiyorum.
O halde çocuğunuzu da emanet etmemelisiniz.
İsabet buyurdunuz.
Pekala. O halde şöyle yapalım. Siz bana ders ücretini peşin ödediniz. Yani size borcum var. Fakat size borcumu ödeyebilmem için benim yeni bir talebe bulmamı beklemek zorundasınız. Çünkü ancak o zaman size borcumu taksit taksit ödeyebilirim.
Kalsın. Sizden para talep eden olmadı.
Sizin benden ne talep ettiğiniz umurumda bile değil. Önemli olan benim ne istediğim. Kimsenin bir şeyi bende kalmaz. Borcumu ödeyeceğim. İyi günler.
Başka bir yol daha var aslında. Tabii sizin için de uygunsa. Anlaşılan burada patron ben değilim. Sizsiniz.
Sadede gelelim.
Size güvenmeyi deneyebilirim. Bir süreliğine. Borcunuzu ödeyip bitirinceye kadar Gülce'ye ders vermeye devam edersiniz. Fakat dünkü olay tekrarlanırsa, nişanlınız bir kere daha karşıma çıkarsa o zaman 3 ay ödeme yapmışım, 2 ayı kalmış hiç umurumda olmaz. Derhal kovulursunuz.